Üzgünüm. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Bağımlı annelerin, babaların başı sağ olsun. Dün gece saat beş buçuk civarı Meryem kızımızı kaybettik. Altın vuruş yapmış. Üç doz eroin vurmuş kendisine. Dün akşam Zeytinköy'den ambulansla hastaneye kaldırılmış, entübe edilmiş. Maalesef gırtlağı falan kesilmiş nefes alsın diye. Sabah saat beş buçuk civarında ölmüş. Üzgünüm. Yani her gün birinin ölümünü duymak, her gün bir genç fidanın sürünerek ölmesi, her gün bir şeyler olması, yani artık dayanacak gücümüz kalmadı. Meryem'in en son iki gün önce görmüştüm. Çok ateşi vardı. Babasını aradım. Annesini babasını aradım. Gelip almalarını söylemiştim. Gelmiş o gün almışlar ama yine durmamış, yine kaçmış. Yazık ettim be Meryem kendine. Yazık ettin. Aylardan beri her gördüğümde hadi tedaviye gidelim diye söyledim. Ama yeri de hazırdı. Maalesef gitmiyordu. Hep tamam diyordu ama gitmiyordu. <coughs> Özür dilerim. Koyacağım şimdi Meryem'in resmini. Kısa dört dakikalık bir videosu vardı, onu da koyacağım. Üzgünüm Meryem. Ailesine başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin.
Meryem ablayı çekelim.
Tamam.
Tamam.